Deniz, arkadaşlarına merhaba de.
Dadiş. Dadiş.
Kardeş, evet.
Dadiş.
Evet, o da arkadaşımız Erva. Biz misafirliğe geldik. Burası Erva'nın odası. Bu sandalyesi, bu masası. Ay, oyuncaklarına, yatağına bakın ya.
Benim. Benim.
Hangisi senin? Sandalye mi senin?
Ha.
Hayır, seninki evde ya. Seninki evde anneciğim. Bu Erva'nın, değil mi Erva? Evet, bu Erva'nın. Deniz. Ha, kaydıraklar da var. Bakar mısın? Çok güzel.
Olur gidiyor.
Deniz, bu neymiş?
Çocuk.
Aa, ne güzel şeyler var bu odada ya.
Olur.
Her şey. Oo, çu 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 çu.
Gidiyor.
Arabayı sürüyor, motoru sürüyor. Oo. Arkadaşlar ya, bakar mısınız? Ne oldu? Ne oldu? Heh. Bakın bir de böyle bir araba var. İçine buradan üçgeni, beşgeni atıyorsunuz. Çok güzel ya. Erva denizi sürüyor. Erva denizi sürecek ya. Deniz, bunlar ne? Ne kadar güzel oyuncaklar bunlar böyle. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Erva iki yaşında, bir de küçük altı aylık bir kardeşi var. Bakar mısınız ayıcıklara? Çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Bir sürü ayıcık var. Burada pepeli bir tane ev var. Bakar mısınız? Çok güzel. İçinde de böyle oyuncaklar var ya. Harika. Efendim? Sen mi oturacaksın içine? Erva girdi bile içine. Evet. Evet. Kapatalım kapısını. Bu ev çok güzel. Burada oyuncak sepetleri var. Oo, ne kadar da düzenli bir oda. Deniz, Erva'nın yanına mı girmek istiyorsun anneciğim? Girmeyecek misin? Sen dışarıda bisiklet mi süreceksin? Bu da Erva'nın dolabı. Ne kadar da güzel bir dolap, bakar mısınız? Deniz, bu evi sevdin mi? Bu evi, pepeli evi sevdin mi? Allah Allah, bakar mısınız? Orada bir de ne varmış ya? Bakar mısınız? Bir sürü oyuncak var. Erva'cığım. Aa, kavga etmek yok. Kavga. Ay, sen ne kadar da uslu bir çocuksun. Hemen kabul ettin. Senin değil ki, Erva'nın onlar Deniz.
Senin değil Erva'nın, seninkiler bizim evde.
Benim.
Hayır, senin değil. İstersen Erva'nın annesine soralım. Bunların hepsi Erva'nın.
Benim.
Senin değil Denizciğim, çok üzgünüm. Gel şöyle gel de Erva sandalyesini geçirebilsin. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Beraber oynamaları bizi çok mutlu ediyor ama işte hepsi kendi havasında. O kendi havasında. Bu da kendi havasında. Erva'nın odası çok şirin ya. Bu da şöyle manzarasını da çekelim. Yeşillik çimenli bir araziye bakıyor. Çok güzel. Kendi bahçeleri de var. Burada boya kalemleri de var. Erva'nın annesi çok güzel bir yerli ressam arkadaşlar bu arada. Bir sürü çok güzel tabloları var. Ama şu an ben size onları gösteremiyorum tabii ki.
Dedim.
Neyi ısırdın?
Abası da.
Hava sıcak mı? Su getirelim mi size?
Abası da.
Ha? Anlayamadım, ne yapmış Erva? Ay, Erva ayıcıkların içinde kaybolmuş. Kaybolmuş. Erva nerede ya? Erva nerede? Deniz, Erva bu mu? Erva bu mu? Hayır. Erva bu mu? Bu mu Erva?
Baba.
Erva nerede? İşte burada. Evet.
Benim.
Hadi çocuklar, arkadaşlara bay bay yapın. Videomuzu kapatalım. Size hava sıcak birer su getirelim. Hadi bay bay yapın. Deniz bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye, see you.
Erva'cığım sen yap. Bay bay. Erva bay bay yap hadi. Erva bay bay yapmayacak. Deniz de bu pepeli eve girdi. Girdi ve oturdu. Bakar mısınız ya şu yakışıklılığa? Deniz arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. See you. See you.
Bye.
Kapatayım mı? Ne yapacaksınız orada? Oynayacak mısınız? Tamam, kapatıyorum. Hadi bay bay.
Bye.
See you.
Adios.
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 Kapattım arkadaşlar. Baş başa oynamak istediler herhalde. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ben bu neşeli çocuklarla oynayacağım şimdilik. Hoşça kalın.